Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin WEBULL'da listelendi. Onun hakkında konuşacağız. Ve birkaç tane haberimiz var. Onları değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin WEBULL diye bir platformda listelendi. Şimdi WEBULL ne derseniz ya burada bir trade platformu, yani bazı hisse senetlerini alabiliyorsunuz burada ve Shiba Coin'i de bugün listelediler. Bakın şöyle bir haber yayınlamıştı eskiden. Bakın 19 Ağustos tarihinde biz Shiba Coin'i sitemizde, yani platformumuzda test ediyoruz ve yakında geleceğini söylediler. Biz de geleceği tarihi bekliyorduk, yani bu listeleme haberini bekliyorduk ve geldi arkadaşlar. 12 saat önce böyle bir listeleme haberi geldi. Bakın burada da Shiba Coin'i en az 1 dolar atarak alabilirsiniz dedi. Acaba burada da bir haber mi verdiler, Shiba Coin'in 1 dolar olacağını mı düşünüyorlar diye. Beni de düşündürdü. Yani burada 1 dolar hedefi, yani 1 dolar yazmaları bana tesadüf gibi gelmedi arkadaşlar. Yani buraya özellikle belirtmişler trade Shiba at 1 dolar minimum diye. Bu da ilgimi çekti. Şimdi bakın WEBULL sitesine girdik. Bakalım şöyle trade platformuna. Bakın trade'de ben alım satım nasıl yapılır göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece Shiba Coin'in şeyini duydum, yani listelendiğini duydum. Onu da göstereceğim. Bakın burada hemen çıktı kripto diye. Bakın burada da Shiba Coin 712 seviyelerinde. Normalde kaç? Aynen burada da 711, hiçbir farkı yok. Yani fiyat olarak da aynı. O yüzden onda da bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bir de şu resmi göstermek istiyorum. Şimdi Shiba Coin normal bu fiyatlardayken, yani fiyatı düşükken bildiğiniz üzere bol sıfırımız bulunuyor Shiba Coin'de. Ya şu an hiç kimse almıyor. Bildiğiniz üzere birkaç tane altcoin rally yapmıştı biliyorsunuz. Mesela bir AXS diye bir coin vardı. 3 dolarken 70 dolarlar 80 dolarlar çıktı. Herkes öyle alım sırasına girdi. Yani 3-5 dolarda kimse yüzüne bakmazken herkes 50 60 40 dolarlardayken AXS almaya koşuyordu. Şimdi Shiba Coin tabi 10 cent olur mu arzından dolayı, tabi arzında yakılmazsa onda bir sıkıntı olabilir ama fiyat yükseldikçe alıcısı da çıkacak arkadaşlar. Şu an fiyatta bir güvensizlik var çünkü bir sürü iyi haber geliyor. Shiba Coin bir sürü sitelerde falan platformlarda listeleniyor ama hiçbir etkisi falan olmuyor. O yüzden yatırımcılarda bir güvensizlik oluşmuş durumda. Ya bunu yenersek, yani Shiba Coin az bir şey yükselmeye devam ederse, yani bir gücü olduğunu kanıtlarsa Shiba Coin bir daha yatırımcılar güvene olduğunu ispatlayacak. Yani yatırımcılarda güven oluşturacak.
Bir de şu haberimize bakalım. Bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere Twitter Bitcoin ve Ethereum adresi eklemesine izin verecek. Şimdi şunu da sorabilirsiniz. Shiba Coin videosunda bunu niye paylaşıyorsunuz diye. Onun da cevabını vereyim arkadaşlar. Çünkü Bitcoin, Ethereum bu kripto paraların başı olduğu için bunların yükselmesi altcoin'ler için de iyi bir hareket oluyor. O yüzden Twitter'ın da böyle bir şey yapması bizim için çok olumlu bir gelişme. Bakın Twitter 300 milyon aktif kullanıcısına Ethereum veya Bitcoin adresi eklemenize izin verecek. Ya bunun hakkında bir resim de vardı. Şu an gösteremedim onu arkadaşlar. Ya bir tane adamın profiline giriyorsunuz. Mesela üstte bir kısım oluyor. Orada Ethereum Bitcoin adresi gözüküyor. Ya tabi bu test aşamasında, yani tam eklenmedi arkadaşlar. Bir platformda, yani ben Instagram'da falan görmüştüm. Bir resim paylaşıldı. Oradan Bitcoin Ethereum adresi gözükecek. Siz de oradan Bitcoin Ethereum bağışı yapabileceksiniz Twitter sayesinde. Twitter'ın da bu işe girişmesi çok güzel bir haber. Bir de arkadaşlar şunu paylaşalım. Shiba Coin'in bazı kişiler aldatmacı olduğunu düşünenler var. Yani Shiba Coin'in dolandırıcı olduğunu düşünenler var. Şimdi bu arkadaşımız da burada Shiba Coin'in neler başardığını anlatmış. Bunu ben de size paylaşmak istedim. Çok güzel bir yazı olduğunu düşünüyorum. Şimdi eToro, Coinbase, Webull, Binance ve benzeri platformlarda eklendik. Yani bunları biz başardık. Tabii Coinbase'de listelenmedik. Böyle bir haber çıkmıştı ama listelenmedik. Onu da listeleniriz inşallah Eylül ayı içerisinde. Ve Shiba Coin'in Shiba Swap projesi oldu. Ve CertiK'te denetimden çok iyi bir puan aldı bildiğiniz üzere. CertiK'teki denetim ekibini kandırdılar mı diye soruyor bize. Aldatmaca diyen arkadaşlar ben de soruyorum. CertiK ekibi de kandırdılar mı bizi? Ne düşünüyorsunuz? Shiba Coin'in ekosistemi çıkıyor. Shibarium. Yani geliştiriciler her dakika çalışıyorlar bildiğiniz üzere. Bakın 5 yıl içinde Shiba'yı nereye götürmek istediğini biliyor musunuz? 640 binin üzerinde sahibimiz var. Yani 640 bin cüzdan adresinde Shiba Coin bulunuyor. Bu da çok önemli bir haber. Yani 640 bin kişi şu an hold duruyor Shiba Coin hakkında. Ve neden top 50 kriptodayız? Yani CoinMarketCap sitesinde gerçi 51. sıraya gelmişiz. Bir zamanlar 19-18. sıralardaydık Shiba Coin'de. Tabi Binance listelendiği zamanlarda. 19'lardan 51'e kadar geriledik.
İnşallah güzel bir haber sonrası. Yani WEBULL çok etkilemedi arkadaşlar. Mesela 13 saat önce bu haber gelmiş. Şöyle saatlik grafikte 13 saate bakarsak 13 saat ne zaman oluyor yaklaşık işte saat 17 civarları olması lazım. Yani şu bölgelerde yani Shiba Coin'i hiç fiyat olarak etkilememiş WEBULL listelenmesi. Ya çünkü arkadaşlar Binance mesela çok etkilemişti Binance'de listelendiğinde. Onun sebebi Binance herkes tarafından bilindik bir borsa. Yani WEBULL da çok iyi bir borsa olduğunu düşünüyorum. Yani aktif yatırımcısı var ama tabii Binance'de karşılaştırmak imkansız olduğunu düşünüyorum. Bir de Shiba Coin'in biraz fiyatını incelersek arkadaşlar. Şöyle 4 saatlik grafiğini açalım. Şöyle grafiği de sıfırlayalım. Şimdi yatay bantta bir gidiş söz konusu. Şöyle Bollinger bandını açarsak arkadaşlar. Bollinger bandında şöyle bir yatay gitme söz konusu olmuş. Bakın burada yatay bantta ilerlediğinde şöyle gösterelim. Bakın burada bildiğiniz üzere çok yatay ilerlemiş. Bakın bantta bildiğiniz çok sıkışmış ve şöyle bir yukarı patlama söz konusu olmuş. Yani burada da şu an bir patlama gelebilir arkadaşlar. Yani şu an yeni başlıyor gibi daralma. Yani şu evreden örnek verirsek biz şu an şu bölgelerdeyiz arkadaşlar. Şu bölgelerde olduğumuzu düşünüyorum. Yani 5-10 gün içinde bir rally gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Yani sabit giden coinler şöyle yukarı doğru bir patlama yaşıyor. Şu an olmayabilir. Yani şöyle 5-10 gün içerisinde bir patlama yaşayabilir Shiba Coin. Onun hakkında da dikkat edin arkadaşlar. Yani şöyle o patlamayı da nasıl anlarsınız? Şöyle fake olduğunu anlamamak için, fake olduğunu anlamak için pardon. Şöyle üst banda çarpa çarpa ilerler. Yani Bollinger bandında. O yüzden ona dikkat edin. Üst banda bir iki mum atmaya devam ederse onun devamı gelecek demektir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil videoda anlattıklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.